Olanlardan haberim var. Ve hepimiz adına senden özür dilemeye gelmiştim aslında.
Türkan. Baba.
Annen karını bu hale getirene kadar sen neredeydin?
Baba çık git evimden.
Somer ba- baban özür dilemek için...
Özür dilemek için geldi öyle mi? Ne oldu bir özürle hallettin mi her şeyi?
Somer şimdi bunları konuşmanın sırası değil.
Sana soruyorum. Bir özürle çözüyor musun her şeyi baba?
Somer lütfen benimle böyle konuşma.
Baba. Çık evimden. Ne oldu? Sen niye bayıldın? İyi misin? Hastaneye götüreyim mi seni?
Yok gerek yok. Teşekkür ederim. Ben sadece olanlardan sonra buraya gelince biraz kötü oldum. Somer, babanın üzerine fazla gitmedin mi?
Asla anlamayacaksın değil mi? O kadar saf ve temizsin ki. Sonunda bize benzemenden çok korkuyorum. Ben içinde bulunduğum bütün bu durumlara katlanabilecek güçteyim. Ama sen...
Sen o gücü nereden alıyorsun bilmiyorum henüz. Ama ben o gücü sevgiden alıyorum. Ve o güce inanıyorum.
Benim gitmem lazım.
Alo.
Türkan'la görüşebilir miyim?
Tabii ki. Türkan Hanım anneniz.
Anneciğim?
Türkan, yavrum. Ee, ben seni şey için aradım anneciğim. Ee, dün konuşamadık. Dönüş kapattı hemen.
Ne oldu? Ne oldu? Bir şey mi oldu anne? Dö- dönüş? Yoksa dönüşe mi bir şey oldu?
Ay yok yok bir şey olmadı. Bir şey olmadı kızım. Şey diyecektim. Baban seni çok merak ediyor. Eğer müsaitseniz. Yarın Somer'le birlikte bize gelin diyorum. Ya, ya da biz size gelelim.
Anne. Ben...
Ha anlıyorum seni. Şimdi ilk günler tabii. Ama biz de seni çok özledik kızım. Sen de bizi anla.
Ben de sizi çok özlüyorum anneciğim.
Türkan. Ay hiç konuşamadık düğünü. Bütün Ayvalık bizi konuşuyor, düğünü konuşuyor. Babanı bir görsen öyle istemem etmem falan diyordu ama... ...düğünden bahsedildi mi böyle bir havalı bir havalı. Seni öyle bembeyaz gelinlik içinde gördüm ya kızım. Nasıl güzeldin. Ah. Artık ölsem de gam yemem.
Anne.
Türkan, e, ne diyeceğim sana? Biz hiç seninle oturup bir anne kız şöyle uzun uzun konuşamadık yavrum. Her evliliğin ilk günleri, ilk ayları zor geçer yavrum. İki yabancı aynı evdesiniz. Birbirinizi tanımaya, alışmaya çalışıyorsunuz. Bak, ola ki canını sıkan bir şey oldu. Sakın kocana surat asma tamam mı yavrum? Ha, eskiler ne demiş? Yuvayı dişi kuş yapar. Sen yine yapıcı ol tamam mı anneciğim? Senin mürüvvetini gördük. Bir de torunumuzu görürsek. Ay babanı düşünemiyorum bile Türkan. <laughs> Bize vereceğin en büyük hediye olur kızım. Yüzümüzün aydınlığı. Benim güzel kızım.
Anne sen sakın beni merak etme olur mu? Aklın kalmasın.
Türkan. Tutmayayım ben seni kızım çok oyaladım. Seni çok özledim. Çok özlüyoruz seni. Babanı merak etme oyalarım ben babanı. Somer'e selam söyle kızım.
Tamam anneciğim söylerim. Sen de kızları öp benim için. Babama da sımsıkı sarıl olur mu?
Tamam anneciğim sarılırım. Güzel yavrum benim. Sen de bizi merak etme.
Sen de beni merak etme anneciğim. Ben çok iyiyim.
Hadi hoşça kal.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.